Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Açık Öğretim Lisesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ikinci dönem ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri başladı sevgili öğrencilerim. Şu an halen bir açık öğretim lisesine kayıtlı olan öğrencilerim ve ilk defa kaydolmak isteyen öğrencilerim için kayıt işlemleri başladı. Ne zaman yapılacak? yirmi yedi Aralık'ta başladı. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihi mesai bitimine kadar kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Şimdi kayıtlarla ilgili size çok önemli bilgiler vereceğim. Kayıtlar nasıl yapılır, hangi belgeler, ne kadar ödeyeceksiniz? Bazı öğrencilerim çok dikkat dinlesin çünkü onların kayıtları için bazı önemli püf noktalar var. Hemen gelin detaylara bir bakalım. Öncelikle dedik ki açık öğretim kayıtları başladı. Hem kayıt yenilemek isteyenler, şu an zaten ben açık öğretimde kayıtlıyım diyenler kayıtlarını yenilemeleri lazım. Bir de sıfırdan yeniden açık öğretime kayıt olmak isteyen öğrencilerimiz var. Bunlar da yeni kayıt olmak zorunda. İkisinin de tarihi yirmi yedi Aralık ile yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında yapılacak. Bağlı bulunduğunuz, bulunduğunuz ilçenizdeki halk eğitim merkezine giderek bunları yapacaksınız. Bu kayıt yenileme ve yeni kayıt işlemlerini. Ancak bana çok sık soruyorlar, hocam ben şu an bir lisede öğrenciyim. A lisesinde, B lisesinde açık öğretime geçmek istiyorum diyenler dikkat edin. Şu anda e-okulda kayıtlı bir lisede kayıtlı olan öğrencilerim, siz kaydınızı, yeni kaydınızı ne zaman yapabilirsiniz? E-okulda birinci dönem bittikten sonra bakanlık tarafından dönem atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra siz kaydınızı yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla siz kaydınızı yirmi dört Ocak'la yirmi sekiz Ocak arasındaki o beş günlük zaman diliminde mutlaka yapacaksınız. Bunu asla unutmayın. Siz şu an gitseniz kayıt yapamazsınız. yirmi dört Ocak yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında unutmayın, kaydınızı yapın eğer liseden açık öğretime geçmek istiyorsanız. Bunun yanında kayıt için neler gerekli? bir. Açık Öğretim Lisesi'ne kaydının yapılmasını istediğine dair dilekçe. Bu halk eğitim merkezlerinde var. Bunu doldurup imzalıyorsunuz. Bir adet biyometrik çekilmiş fotoğraf. Bir de T C kimlik numarasını gösteren belge, yani kimlik belgenizi götürüyorsunuz yanında. Bunun yanında eğer bir okulda kayıtlı değilseniz, daha önce liseden ayrılmışsanız ya da ortaokulu bitirdikten sonra herhangi bir liseye kaydolmamışsanız mezuniyet belgenizi ya da tasdiknamenizi de yanınızda götürmenizi istiyorlar. Ücret ödeyecek miyiz hocam? Evet, ücret ödeyeceksiniz. iki bin yirmi bir yılında bir dönem için ilk kayıt sınav ücreti olarak elli lirayı Halk Eğitim Merkezi Okul Aile Birliği hesabına da on lirayı yatıracaksınız. Toplamda altmış T L yatıracaksınız. elli lirayı ne yapacaksınız? Devlet bankalarının bankamatiklerinden Açık Öğretim Lisesi ilk kayıt sınav ücreti diye yatırabilirsiniz. on lirayı ise Halk Eğitim Merkezi'nin Okul Aile Birliği bank hesabına yatıracaksınız. Hocam ben nereden bileyim Halk Eğitim Merkezi'nin bank hesabını diyeceksiniz. Bunu da İlçenizdeki halk eğitim merkezine giderseniz onlar size küçük bir kağıt verir. Orada oranın okul aile birliği hesabını bulabilirsiniz. elli lirayı akın karıştırmayın. elli lirayı açık öğretimin hesabına, on lirayı halk eğitimin hesabına yatıracaksınız. Bunu unutmayın, önemli bir detay. Çünkü bunu da istiyorlar kayıt sırasında. Evet sevgili öğrencilerim, kayıt yenileme işleminizi ve yeni kayıt işleminizi bu tarihler arasında yapmayı unutmayın. Birçok öğrencim ben zaten açık öğretime kayıtlıyım deyip öyle oturuyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Siz de kaydınızı yenilemek zorundasınız. Yenilemezseniz bir döneminiz boşa gider. Yeni kayıt içinse dediğim gibi eğer bir lisede şu an halen öğrenciyseniz yirmi dört yirmi sekiz Ocak arasında mutlaka gidin kaydınızı yaptırın açık öğretime geçmek istiyorsanız. Bu konularda sizleri bilgilendirmeye, en doğru şekilde bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.